Mehmet Kaplan. Karıştıralım, biraz hızlı karıştıralım. Sesi duyalım, evet. Teşekkür
Emekliyim. 30 yıllık kiracıyım. Ne diyeyim, çok mutluyum, çok heyecanlıyım. İnşallah bütün evsizler de ev sahibi olur. Devletimize de çok teşekkür ediyorum.
12.842. Çekelim. 12.047.
Yalçın. Gazilerimizden Tekin Sönmez. Fatma Koç. Nimet Aksoy. Hazırlandı. Üçüncü arkadaşımı otelimize davet ediyorum. Üçüncü torbamıza 0'dan 9'a kadar. Torbamızda yine 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Yine torbanın boş olduğu haberleşimizce. Çekelim.
Emekliyim, Bağkur'dan emekliyim. Kirada oturuyoruz yani şu anda. Numara çıktı oradan, ismim çıktı, adım soyadım. Vallahi projeden memnun olduk yani. Yani bu güzel bir şeydir yani. Allah razı olsun yani bu şeyler tasarlayanlardan, Sayın Cumhurbaşkanımızdan falan, hepsinden Allah razı olsun yani. İnşallah iyi olur yani memleketimiz için, halkımızın için. İyi bir gelişme yani bu.
Çekelim. 10.722. Teslim edebilirsiniz. Buyurun lütfen arkadaşlar. Sırayla torbaları bırakıyorsunuz. Burada da yine hatırlatmak istiyorum. Engelli vatandaşlarımızdan